Vakıf Katılım'ın katkılarıyla hazırlanan Çağrışımlar başlıyor.
Mümin kriterle yaşayan insan. Yani örnek olan her yemeği yemez. Okulda kitabında yazan her şeyi hazırdan kabul etmez. O yüzden aslında kül yutmaz. Fakat biz kül yutmaya öyle alıştırılmışız. Bu kül değil yavrum, bu gül diyerek işte yüz yıldır bize külü gül diye yutturuyorlar.
Savaş abicim hoş geldiniz.
Merhabalar Serdar'cığım.
Çağrışımlarda birlikte olmak güzel oluyor.
Benim için de öyle ya. Muhabbet ediyoruz inşallah.
İnşallah. Allah tesirini halk etsin. İstifade ediyoruz.
Amin, amin, amin.
Abi bizim bir derdimiz gene var.
Faturayı mı ödeyemedim? <laughs>
Şimdi kültür, sanat hep söylüyoruz dilimizde, şairimiz, edibimiz, siyasimiz, herkes bahsediyor. Fakat bu kültür sanatın bir ihtiyaç olduğunu hala fark edebilmiş değiliz. Ee, talep olmayınca arz da olmuyor malum. Kültür sanat niye bir ihtiyaç olsun abi? Bizi bir ikna eder misin abi kültür sanatın bir ihtiyaç olduğuna? <laughs> İkna olmak istiyoruz.
Yani doğru söylüyorsun. Yani artık insanları gerçekten ikna etmek lazım. Ee, abi bizde kültür ve sanat şey ekstra bir şey olarak görülüyor. Yani hatta e, olumsuz bir ekstra. Yani o yönünde olmasaydı ne güzel olurdu yani. Bak sen bu işlerle niye uğraşıyorsun? Bana bürokraside çok havadan cıvadan işlerle uğraşıyor dediler. Yani sen niye bu işlerle uğraşıyorsun? Çünkü onda onların değer verdiği, metelik saydığı şeyler yok. Hani para yok. Lan bizden ne olacak kel bir adam hani nereye çıkacağız yani? Gazino programı mı yapacağız? Kim alır bizi? Kim koyar bizi? Dolayısıyla yani senin bu yaptığının hani sana bir getirisi yok. Maddi bir getirisi yok. E, kariyerine de bir faydası yok. Çünkü devlet hiç kimseyi, ha bu adam ayrıca kendini geliştirerek kültür, sanat alanında bir şeyler yapıyor. Aferin bu memuruma. Ya ben bu memurumun işte maaşına da şu kadar katsayı zam yaptım. Öyle bir şey yok. Negatifi var. Yani kınanıyorsun. Şimdi dolayısıyla bunu gerçekten ispatlamak gerekiyor milletimize e, ve insanlarımıza. Abi şimdi kültür kelimesi biliyorsun yani kolere e, Latince kökünden geliyor. Ekip biçmek demek, ziraat demek. Aslında ekilip biçilmiş, nadasa bırakılmamış insan manasında kültürlü insan deniliyor. Yani aslında kültür kelimesi önce insanlar için kullanıldı, daha sonra toplumlar için kullanıldı. Aynen medeniyet gibi. Önce medeni insan denildi. Ondan sonra medeniyet bir kavram olarak toplumlar için kullanıldı. Demek ki bu işin özü bir insanın kendini boş bırakmaması, ekip biçmesi, ondan bir mahsul elde etmesi. Dolayısıyla mahsul elde etme manasında da Ziya Gökalp kültür kavramının karşılığını hars dedi. Arapçada o demek, yani bir semere elde etmek, zirai bir ürün elde etmek anlamında. Fakat Cemil Meriç en güzelini söylüyor. Bizim anlayacağımız karşılığını diyor ki Batılıların kültürü vardır, bizim irfanımız.
Şimdi dolayısıyla kültür ve irfan farkı var. Peki bizde irfan irfan diye de konuşan çok, kültür diye konuşan da çok. Ee, neden önemli? Şundan dolayı.
Özür dilerim. Neden önemliye girmeden? Cemil Meriç bağlamında. Cemil Meriç hani bizim kültürümüz yoktur, irfanımız vardır. Batılı'nın kültürü vardır ama irfanı yoktur mu diyor? Yoksa ikisinin arasındaki farkı nasıl izah ediyor?
Evet. Yani onun arasındaki farkı e, Batı'nın bunu daha çok bir sosyal bir faaliyet olarak gördüğünü, bizde ise bunun insanın var olmasıyla ortaya çıkan bir vasfa kavuşması. Yani kendi yaratılma gayesine uygun bir düzeye gelmesiyle irtibatlıyor. Tabii ki aradaki derin bir uçurumdan bahsederek onu söylüyor. Ama kültürün bugünkü anlama, yani bugünkü anlama gelen içindeki içerikleri kastederek de söylüyor sonuçta. Yani onun içinde ne var? İncelik var, medenilik var. Bir insanın bir şeyi daha iyi yapması, daha güzel olması, yaptığıyla, durduğuyla, efendim bütün hareketleriyle. Dolayısıyla hani kültür böyle aslında vazgeçilmez bir şey. Ama biz Kültür Bakanlığı bile en sona koyuyoruz. Kültür bizde mesela hükümet programlarının eskiden en son bölümüydü. E olsa da olur, olmasa da olur. Hatta ben devlette çok şahit olmuşumdur. Kültür konusunda hükümetler ne söyleyeceklerini de bulamıyorlardı. Yani birileri yazsın, çizsin, göndersinler gibi. En az baktıkları konu odur. Şimdi diyeceksin ki e, hükümetler işte dikkat etmiyor. E, toplum da mı dikkat etmiyor? Şimdi ben tabii şunu her zaman söylüyorum. Bence devlet kültür işinde, işin içinde olmamalı. İşin dışında olmalı. Fakat kültür faaliyetlerini finanse etmeli. Yani o zaman şöyle bir şey oluyor. Devlet herhangi bir şekilde bir devlet kurumu işin içine girdiği zaman bir bakanlık halinde mesela olduğu zaman özellikle insan inşa eden bir alandır kültür eğitimle beraber. İkisi çok ayrıdır. Ulaştırma gibi değil, ekonomi efendim diğer alanlar gibi değil, tarım gibi değil. Onlar insanı yaşatan idame alanları. Bunlar inşa alanları. Yani senin nasıl bir insan istiyorsan o insanı işte inşa etme yolların bu iki alandır. Eğitim ve kültür iç içedir. Normalde aslında Milli Eğitim Bakanlığı dediğimiz bakanlığın kültürle bir olması gerekir. Mantığı budur. Ama tabii onların ayrı kurumsal sorunları var. Şimdi devlet bir işin içine girdiği vakit onun bakış açısıyla sanatçıların, kültür insanlarının, toplumun ihtiyaçlarının kesişmesi çok kolay değildir. Özellikle kültür alanında, insan yetiştirme alanında. Çünkü devlet genelde yönetenlerin ideolojik bakışlarıyla şekillendirmeye çalışır. Fakat o ideolojik bakış toplumdaki bir bakıştır. E geri kalan insanlar ne olacak? Yani senin beğendiğin, mesela diyelim ki ben klasik Türk müziği beğeniyorum. E yanımdaki çocuk rap dinliyor. Ne yapalım? Yani şimdi kime göre politika yapacaksın? O çok mantıklı bir şey değil. Bence olması gereken, bütün tecrübeme dayanarak söylüyorum. Bilim alanında yapıldığı gibi, ben TÜBİTAK'ta da beş sene çalıştım bu Devletin o işi aslında üniversitelere, araştırmacılara daha çok terk edip kendisinin onların destekçisi olma mevzu bakın Türkiye'de bilimi daha da yükseltti. Bu mantığın ben kültürde de olmasını istiyorum. Hatta bu konuda geçmişte bir takım politika teklifleri sundum. Kültür dolayısıyla abi çok önemli bir insan inşa alanı. Örneğini vereyim. Şimdi ben e, üniversiteyi Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum. Eski Amerikalıların Protestan bir misyoner okulu olarak kurulmuş bin sekiz yüz altmış üçte Sultan Abdülaziz zamanında. Zaten misyoner okullarının çoğunluğu Abdülmecit, Abdülaziz ve Abdülhamit zamanında kurulmuştur. Müsaadeyle kuruluyorlar. Mesela o binalarda okuduk biz. Bildiğin Amerikan yapısı binalar. Mesela orada okumakla modern bir binada okumak arasında elbette fark var. Çünkü tarihi bir şey, köklü bir şeyin içinde olduğunu biliyorsun. Aynı şeyi mesela İstanbul Üniversitesi'nin kampüsünde okuyanlar da hissetmiştir. Niye? Az buçuk tarihi sayılan binalar onlar. E, o insana ayrı bir hava veriyor. Dolayısıyla kültür sadece soyut işlerden ibaret değil. İnsanın aslında hayatı nasıl algılaması, kendini nereye koyması, sürekliliğin parçası mı değil mi, neyiyle gurur duyacak, neye bağlanacak, neyi yeşertmeye çalışacak, onunla ilgili aslında bütün tasavvurlarını e, canlandıran bir şey. Oraya önem verdiğin zaman insana önem veriyorsun. Eğitime önem verince insana önem veriyorsun. Ama hangi insana? Benim emir erim olan insana değil. Herhangi bir insanla, senin insanla, hatta dünya insanla. Neden? E çünkü daha güzel bir insan mutlaka daha büyük tesir yapar. Yani bizim memleketimizden evet bilgili insanlar çıkıyor Allah'a şükür. Eğitimli insanlar çıkıyor, donanımlı insanlar çıkıyor. Çok iyi tüccarlar çıkıyor. Ama niye bir de sanatçılar çıkmasın? Yani çünkü sanat güzellik alanı, kültür güzellik alanı. Değer katan alanlar bunlar. Ve bunlar olmaksızın o senin sanayin, efendim e, silah sanayin, yaptığın ihracat, yetiştirdiğin insanlar, okullardan gelip geçenler, bunlar eksik kalıyor. Bunlar bir toplumu medeniyet yapmaya yetmiyor. Bunlar orada bırakıyor. Evet güçlü ama güzel değil.
Burada bir şey soracağım abi. Şimdi devletin bunu fark edip politikasını buna göre belirlemesi, bu tamam, işin bir tarafı. Diğer tarafta halkın böyle bir şeyin ihtiyaç olduğunu fark etmesi.
Ne? Evet.
Siz daha iyi hatırlayacaksınız. Fransa'daydı zannediyorum. Bir savaş sonrası yıkılmış bir kütüphanenin içinde çekilmiş bir fotoğraf, altında bir manşet hatırlıyorum. Soruyor devlet, diyor ki barınmak için ev mi yapalım size önce, hmm. yoksa kütüphanenizi mi inşa edelim? Referandum ve kütüphaneyi önce yapın diyor.
Şimdi bu devlet bunu soruyor ama halk da böyle bir taleple.
Evet.
İkisinin kesişmesi mühim değil mi? Biz nasıl fark edeceğiz kültür ve sanatı?
Tabii ki. Tabii ki. Abi şimdi Türkiye'de yaşanan bir asırlık bir kendini unutma halinden dolayı biz aslında yüz yıl evvelki insanların hayatta kıymetli saydıkları ve aradıkları, talep ettikleri vasıfları hayat listemizin sonuna koyuyoruz. İşte sanat gibi, kültür gibi, irfan gibi, efendim bir güzellik, insanda bir kendisinde olmasa bile olana hürmet, olana kıymet verme, kim olursa olsun. Bundan uzak kaldık. Dolayısıyla bizim alışveriş listemizde kültür sanat dipte. E, ikinci bir şey daha var. Biz mahrumiyet toplumuyuz. Yani şehire göç sebebiyle kırsal aslında şu anda şehre göç etmiş durumda. Yani Türkiye'de kırsal dediğimiz insanlar şu anda aslında şehirde yaşıyorlar. E, o kırsal dediğin zaten yüz yıldır aynı hengamenin içinde. Dolayısıyla onların da böyle bir talebi olması zor. Çünkü yani adam karnını doyurmaya çalışıyor. Nasıl kültür, sanat düşünsün yani? Tabii ki. Ama bunlar sadece de böyle rahatlık işi olan şeyler de değil. Onu da yanlış anlamayalım. Bu insanlara o kıymeti tanıtmakla ilgili bir şey. İşte sen dedin ya ikna et diye. Yani bu değerlidir, bu güzeldir. Eskiden insanlar bunun propagandası olmadan şehirlerde, köylerde bir bilen, bir e, aşık, çalıp söyleyen olduğu zaman hürmet ederlerdi. Onu misafir etmek için yarışırlardı. Yani gece bizde kalsın, biz ağırlayalım. Çünkü onun daha üstün bir takım vasıflara sahip olduğunu biliyorlar. Üstün dediğim onlarda olmayan bir nimet öbürlerine verilmiş. Şiir söylüyor adam, musiki söylüyor, hat yapıyor, kündekari yapıyor, ahşap işçiliği çok güzel. Adam sanata, sanatçıya, hünerli insana, vasfa hürmet ediliyordu, liyakat mevzu. Şimdi o genel anlamda toplumdan çıkınca ve bunu da insanlara değerli gösteren kurumlar, dergah gibi, işte o mekteplerdeki eğitim, verilen ikili eğitim, yani hem bilim hem sanat. Bunlar devreden çıkınca e, ortaya ne kaldı abi? Kim neyi bulursa onu kıymetli sayıyor. Piyasada ne kıymetli gösteriliyorsa o kıymetli sayılıyor. E, Türkiye'de unutma yani yıllarca ve hala yani okumuş yazmış olmayı e, dudak büken insanlar var. Yani ben bazı yerlerde açıkça söyledim ya, dedim okuduğum için özür dilerim sizden. <laughs> Yani adamlar nerede şey yapacak yani. Sen niye bu kadar okudun ya sen niye bu kadar, haşa ben kendim için söylemiyorum. Yani ya bu en azından tamam deyin yani. Sen, sen de onu biliyorsun, çok güzel. E biz de bunu biliyoruz, o da güzel. Yok. Yani dolayısıyla değer vermek, değer bilmenin esasıdır. Bunu nasıl gösterirsin? Bir işi yaparken bilenlere danışırsın. O bilenleri millet bilir ki aa, siyasi bir iş yapılırken bile, bir politika belirlenirken bile bu adamlar bilenlere danışıyor.
Devlet katında da böyle, bir şirket katında da böyle. Mesela Türkiye'de bu kadar muhafazakar, zengin insan var. Bundan abi kaçta kaçı sanat faaliyetlerini destekler? Mesela İstanbul Festivali'ni düzenleyen İstanbul Vakfı var. Yıllardır yapıyorlar bunu. Kaliteli bir festival. Ama içinde bizden bir ses yok. Çünkü onlar hani protest kafalı arkadaşlar. Vücutları şey bizden ama kafaları başka. Böyle burmalı kafa gibi. E peki tamam, sen bunlara dedin ki efendim bunlar batı kafalı adamlar, yerli ve milli değil. E sen yerli ve millisin, hadi bakalım. Yani hangi sanatı ve sanatçıyı destekledin? Dindar vakıflar. Yıllardır burs veriyorsunuz. Allah razı olsun. Peki hiç güzel sanatlar alanına burs verdiniz mi? Veriyor musunuz? O alanda uzmanlaşmış bir vakıf biliyor musun? Ondan sonra ne diyorsun? Efendim bu filmlerde niye böyle? Müzikler niye böyle? Biz niye kendi sanatımız, sanatçımız ortaya çıkamadı? E senin yüzünden çıkamıyor. Yani adam onların arasında nasıl çıksın? Anlatabiliyor muyum? Destek gereken bir şey.
Abi İ K S V'nin ana sponsoru olan vakıf, ana sponsoru olan firma sadece pandemi döneminde normal yaptığı desteğin ilavesi olarak on milyon dolarlık işte destek yapıyor.
Evet. Evet.
Bir firmanın o vakfa desteği.
Evet. Evet.
Bizim zenginimiz abi şu işe yarar. Oturduğum vakit bu kültürde biz niye yokuz, sanatta niye yokuz? Evet. Dertleşiriz beraber. O bizden çok dertlenir. Bu işler böyle olmaz hocam, bir şeyler yapın der falan. <laughs> Abi yapıyoruz zaten dersin. Ha, biz de size dua edelim derler. <laughs>
<laughs> Evet, ben ona A R O artı diye konuşuyorum yani. Efendim Allah razı olsun kısaltması A R O. Ee, bazen mesela böyle bir kültür faaliyeti yapıyorsun. İşte hocam e, Allah sizden razı olsun. Allah razı olsun da A R O artı ne? Yani zaten Allah rızası için yapıyoruz. Ama sen bu insanları ayakta tutmalısın. Çünkü Osmanlı'da mesela hep efendim padişahlar sanatçıları himaye eder. Hepsi eder. Yani etmeyen adam olmaz ki. Niye? E, toplumda o bilinç var. Yani güzellik kıymetli bir şey. Herhangi bir şeyde güzellik. Hanımların evde oya yapması, hatta televizyonun üzerine, telefonun üzerine değil mi? Oya yapıp e, asmaları. Ben gençken herkes gibi gırgır geçiyordum yani. Ya bu ne falan filan. Radyonun üzerine falan koyarlar. Sonra ben anladım ki aslında onu güzelleştirmeye çalışıyor. Yani çok soğuk bir aracı güzelleştirmeye çalışıyor. Eskiden şoförler işte aynaya e, neler asarlardı neler. E, işte en son C D çıktığında C D de astılar. Ha mesela bununla da dalga geçiyorduk. Şimdilerde fark ediyorum ki aslında çok da dalga geçilecek değil de gerçekten övülesi bir şey. Çünkü arabayı bir araba olarak görmüyor. Yani onda güzel bir şey var. Yani bir güzellik katmak kendince istiyor. Kamyon şoförlerinin kamyonlarına yaptıkları süsler falan. Ee, yani bakış açımızı biraz değiştirmek lazım. Onu da inkişaf ettirmek lazım. Tabii ki o C D asma olayından Çok daha yükseğe doğru o insanın çıkması lazım. Ama o da kendi başına yapamaz ki. Sen ona bir örnek göstereceksin. Bak biz bir sanatçıyı, bir kültür adamını böyle yapıyoruz, böyle destekliyoruz falan filan.
Orada abi bir bizdenleştirme çabası da var mı? Mesela adam gidiyor gurbetçi, Avrupa'dan arabayı alıyor getiriyor ama kilimi koyuyor koltuğun üzerine.
Hmm. Evet, aynen.
Nazar boncuğunu ya da karpuz koyarlardı, karpuz örüp arkaya.
Evet,
Koyduğun vakit sanki o Türkleşiyor araba.
Aynen. Aynen. Tabii, tabii, aynen, aynen.
Müslümanlaşıyor, iman ediyor, araba iman ediyor yani kilimi koyduğun anda.
Aynen. O yüzden arkasına besmele yazarlar, muhtelif şeyler yazarlar. Dediğim doğrudur. Ama kültür ve sanat abi şöyle bir şey. Himaye görmesi gereken bir şey. Çünkü kimse kendiliğinden gidip ben gideyim marif öğreneyim, sanat hüner öğreneyim demez. Çoğu insan karşılığını düşünür. Ben buna yıllarımı vereceğim. E ben yıllarımı verince kazanacağım şu kadar olacak. Ne gerek var? En kolay yola giderim. Kazancım daha iyi olur. O yüzden onların mutlaka desteklenmesi ve himaye edilmesi gerekiyor. Şimdi Osmanlı sultanları bunu nasıl yapıyorlar? Bakın bu temel bir eğitim unsuru. Yani hiçbir alim medreselerden yetişmiş. Hiçbir eğitimli insan mekteplerden yetişmiş. Medreselerden. Hiçbir padişah sanat ve güzellikle irtibatı olmadan ortaya çıkmıyor. Mutlaka var. Kendisi şair olmasa şiirden anlıyor. Kendisi hattat olmasa hattan anlıyor. Kendisi bestekar olmasa musikiden anlar. Bu zevk seviyesini hedef koymak lazım. Bizim de bugün eğitimimizin içinde sanat eğitimi, ki ben şu sırada bir sanat eğitimi müfredatı hazırlıyorum lise talebeleri için ve inşallah İstanbul'da bir lisede pilot, özel bir lisede pilot uygulamasını önümüzdeki dönem yapacağım. Orada tabii şuna dikkat ediyorum. Şimdi biz de hani bu kamplaşma yüzünden maalesef bir taraf muhafazakar, bir taraf batıcı, ikisi de kör. Birisi diğerine kör, öbürü de öbürüne kör. Benim öyle bir bakış açım yok. Güzelliğin sınırı olmaz. Güzellik evrenseldir. Hele hele mümine. Mümin zaten güzelin kuludur. Yani Allahu Teala'nın ismi El Cemil. Yani cemalin kulu. Allah güzeldir, güzeli sever. Hadis-i şeriftir. Dolayısıyla müminin en güzel adam olması lazım. Bu güzelliklerle en çok ilgilenen adam olması lazım. Bizde en geriden geliyor. Özellikle yani dindar olan insanlar için. Ben burada iki kanatlı bir çocuklara e, güzellik alanı açmak istiyorum. Yani içinde klasik sanatlar da var, modern sanatlar da var. Güzel nereden geliyor? Güzel dediğimiz şey nedir? Onu nasıl elde edebiliriz? Bizdeki kabiliyet varsa nasıl açığa çıkarırız? Ama her şeyden önlerine koyarak. Mesela e, Batı'da diyelim ki Rönesans resminden başlarsak onun arkasındaki anlam dünyası. Neden portreler çoğaldı?
Eskiden Batı resminde o kadar portre yoktu. Tanrı'dan kopmaya başladıkları anda insanlar kendi suretlerini, başkalarının suretlerini daha çok çizmeye başladılar. Çünkü onu mukaddes bir sanat olarak görmeye başladılar. Kiliseden apardıkları, çünkü ilk büyük resimler kilise için yapılan resimlerdir. Oradan birden insana doğru, hümanizma denilen olay işte oraya da o şekilde yansıyor. Mesela ben bir Mona Lisa resmiyle yanına bir minyatür. E birinde perspektif var, birinde yok. Yani minyatürde öndeki olması gereken adam minicik, arkada dağın arkasındaki adam devasa. Abi bunların gözleri mi bozuk, kafaları mı bozuk, beyinlerindeki nöronlar yanlış yerlere mi atlıyorlar? İnsan şaşırıyor değil mi ya? Ulan gözün görmüyor mu kardeşim? Bak Serdar uzakta, arkadaş yakında. <laughs> Sen bunu çizemiyor mu yani? Tabii ki çizebiliyor ama o bir tercih meselesi. Burada neden birebir kopyalama tercih ediliyor? Perspektif o demektir. Burada neden gözün değil gönlün gördüğü resmediliyor? Yani burada temsil var. Burada tasvir var. İslam'da ne yasaktı? Tasvir yasak. Temsil açık. Çünkü o yoruma açık. O senin gönlünün önünü açan, gözünü açan bir şey. Mesela bu mesajı manasıyla beraber vermek çok önemli. O zaman insan ondan da güzellik kapabilir, hikmettir. Ha, Mona Lisa'da da var ama burada da var. Ve buradakini tercih ediyorum çünkü ben buyum. Dolayısıyla sanatı da doğru yere konumlandırmak çok önemli. Ben o yüzden biliyorsun bazılarının tepkisini çekmek bahasına bizim bu özellikle Cumhuriyet döneminde estetik, estetik diyerek tevhidi güzelliği devre dışı bırakan bazı muhafazakarlara çok kızarım. Onları da gençler özellikle uyarırım. Yahya Kemal, Ahmet Hamdi Tanpınar, Fuat Köprülü ve onların ekolünden gelen insanlar maalesef kendi şahsi düşünceleri bir tarafa, sanata ve güzelliğe baktıklarında mümince bakmıyorlar. Halbuki müminin vazgeçilmez vasfı doğru olmak, iyi olmak, güzel olmak. Ve İslam'da üçü iç içe, ayrı ayrı alanlar değil. Doğruluk bu taraf, eğrilik bu taraf, efendim sanat bu taraf, kanat bu taraf, öyle bir şey yok. Doğru olan aynı zamanda güzeldir. Güzel olan aynı zamanda doğru olmalıdır. Bu müminin ölçüsüdür. Bu Allah'ın koyduğu ölçüdür. Dolayısıyla ha sanatta da böyle kısıtlar mı var ya falan. Kısıtlar yok, kriterler var. İki şey çok farklı. Dolayısıyla mümin kriterle yaşayan insan. Yani önüne konan her yemeği yemez. Bu nedir diye sorar. Kıllık yapar. Kıl insan. Öyle başına konan her şeyi eyvallah demez. Kitabında yazan, okulda kitabında yazan her şeyi hazırdan kabul etmez. O yüzden aslında kül yutmaz. Fakat biz kül yutmaya öyle alıştırılmışız. Bu kül değil yavrum, bu gül diyerek yıllardır, işte yüz yıldır bize külü gül diye yutturuyorlar. O yüzden ben mesela estetik kavramını pek kullanmamaya çalışıyorum. Dikkat edersen sık sık güzellik diyorum. Sanat bile çok demek istemem.
Ee, onda bir beis olduğu için değil. Ama işin esası bu, hani senin benim anlayacağım, kardeşlerimizin anlayacağı kelimedir. İnsanın güzel olması Allah'ın matlubudur. Allah bunu ister. Resulullah Efendimiz güzel ahlak sahibiydi. Büyük ahlak diyebilir miyiz? Deriz. Ama güzel olarak vasfedilmiş. Esmaül Husna, Esmaül Uzma da derdi Allahu Teala. En büyük isimler. Ama kendi vasıflarına Esmaül Husna diyor. En güzel diyor. Hep güzel şeyi geçer. Hasan. Resulullah Efendimizin torunlarının ikisinin de ismi güzel ya. Birisi Hasan, öbürü Hüseyin. Güzelcik. Peki nereden geliyor? Çünkü zatın kendisi güzel. Bakışı güzel. Namaz kılışı güzel. Uyarışı güzel. Savaşı güzel. Dolayısıyla e biz madem o zatın ailesiyiz, ehliyiz, ona uymamız lazım. Terbiyemizi Allah ve Resulü elinden almamız lazım. Güzellik de böyle, doğruluk da böyle, iyilik de böyle. Ölçü bu.
Ah, ah ki uyabilsek.
Dünya sana açık.
Şöyle toparlayalım mı abi? Ama bu mevzuya biz devam edelim öbür programda.
İnşallah.
Çok eksik kaldı. Efendimizin oğlu İbrahim vefat ettiği vakit kabre indiriyorlar. İndirecekleri vakit yani Anadolu'da kesek derler.
Evet.
Böyle bir kesek parçası. Onu oradan alsanız olur mu diyor.
Ya.
Sahabe efendilerimiz diyor ki ya Resulallah bu zarar verir mi? Yok, ona zarar vermez diyor. Dirilerin gözleri rahatsız olmasın.
Allah Allah. Onu bilmiyorum.
Ya on dört buçuk asır önce işte estetiğin ölçüsünü, güzelliğin ölçüsünü böyle koyan, güzelliğin ölçüsünü böyle koyan peygamber.
Muhteşem. Ya. Estetik değil, güzelliğin. Evet. Çünkü estetik kelimesi hissetmek fiilinden geliyor eski Yunanca'da. Halbuki e, güzellik Allahu Teala'nın ismi şerifinden geliyor. El Cemil. Ben her zaman o ayrımı ortaya koyarım. Tevhid ehli bu konularda çok uyanık olmalı. Özellikle son bir asırda yapılan eşitlemeleri çok dikkat etmek lazım. Estetik eşittir bediyat değildir. Bedi' ismi, El Bedi' Allahu Teala'nın ismi şerifidir. Benzersiz yaratır Allahu Teala. Halik ayrıdır.
Estetik o kadar da güzel bir şey değildir deyip bitirelim o zaman.
Yani dolayısıyla biz güzele teslim olalım. Güzellik de bizim bir vasfımız olsun ya. Yani illa bunu kültür, sanat diyerek bir takım kurumlara ihale etmeyelim. E sen günlük hayatında güzel ol. Yani güzel otobüse bin, güzel bak, güzel düşün, güzel niyetlen. <laughs> Allah'ın izniyle.
Eyvallah.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz abi.
Eyvallah.
Vakıf Katılım'ın katkılarıyla hazırlanan Çağrışımlar sona erdi.